Biliyorsunuz her neslin unutulmaz bir aksiyon kahramanı vardır, değil mi? Ama bazıları vardır ki zamanın ötesine geçer, bir ikon haline gelir. İşte bugün o efsane isimlerden birini, Bruce Willis'i ve hikayesini konuşacağız. Bu sözleri duyunca aklınıza kim geliyor? Tabii ki tek bir kişi var. John McClane. Bruce Willis'i bir gecede bütün dünyanın tanıdığı bir yıldıza dönüştüren o efsane karakter. O, hani o alışık olduğumuz kas yığını kahramanlardan değildi. Aksine kanayan, yorulan, espri yapan ama asla pes etmeyen bizden biri gibiydi. Belki de bu yüzden onu bu kadar çok benimsedik, sevdik. Şimdi sadece filmlerine değil, Willis'in o pırıltılı perdenin arkasındaki inanılmaz hayat yolculuğuna, kimsenin beklemediği kariyer adımlarına ve bugün yüzleştiği o en büyük mücadelesine yakından bakacağız. Hadi dalalım konuya. Her büyük hikayenin bir başlangıcı vardır, değil mi? Willis'inki de öyle şaşalı bir başlangıç sayılmaz. Hikayemiz New Jersey'nin sıradan işçi sınıfı mahallelerinde başlıyor. Onun hikayesi gerçekten de tam bir azim öyküsü. Düşünün ki çocukken ciddi bir kekemelik sorunu yaşıyor ve bunu yenmenin yolunu sahnede, oyunculukta buluyor. Hayallerinin peşinden koşmak için üniversiteyi bırakıyor, New York'a gidiyor, barmanlık yapıyor, güvenlik görevlisi olarak çalışıyor ve sonunda ne oluyor? Mavi Ay dizisindeki o rol için tam 3000 kişiyi geride bırakıyor ve şöhrete ilk adımını atıyor. İnanılmaz, değil mi? 80'lerdeki yükselişi, yani akıl almaz bir şey. Mavi Ay'la televizyonun en karizmatik, en komik yüzü oluyor, ödülleri topluyor ama sonra zor ölüm geliyor ve bam! Her şeyi değiştiriyor. John McClane karakteriyle aksiyon sinemasının kitabını adeta yeniden yazıyor. Tam da herkes onu aksiyon filmlerinin yeni kralı ilan etmişken Willis öyle bir şey yapıyor ki kimse inanamıyor. Kariyerinde hepimizi şaşırtan bir yola sapıyor.
Evet, evet, yanlış duymadınız. Hollywood'un o en sert görünen adamı bir pop blues albümü kaydetmek için kendini stüdyoya kapatıyor. Düşünebiliyor musunuz? Bu hamle aslında bize şunu gösteriyor. O hiçbir zaman Hollywood'un çizdiği kalıplara sığacak biri olmadı. Her zaman risk almaktan çekinmedi.
Ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu riskli hamle inanılmaz bir karşılık buldu. 1987'de çıkardığı Respect Yourself single'ı o kadar tuttu ki Amerikan müzik listelerinde Billboard'da 5 numaraya kadar yükseldi.
Bir Hollywood yıldızı için bu inanılmaz bir başarı. Hatta albümü altın plak bile kazandı.
Hatta bu başarı sadece o zamanla sınırlı kalmadı. Yıllar sonra bile insanlar hala onun müziğini konuşuyor. Mesela bakın, Reddit'te bir kullanıcı ne yazmış? Bu yorum gibi dinleyiciler onun bu beklenmedik yönünü gerçekten sevmiş ve takdir etmişti.
Ama işte Hollywood böyle bir yer. Şöhretin zirvesindeyken bile Willis'in kariyeri adeta bir hız treni gibiydi. Bir an en tepede, bir an en dipte. Gerçekten de inişler ve çıkışlarla dolu bir serüven.
Bakın, Zor Ölüm'le eleştirmenlerden %94 gibi müthiş bir puan alıyor. Alkışlar, övgüler ama hemen ardından gelen Şenlik Ateşi gibi filmlerle bir anda %15'lere çakılıyor. Resmen kariyeri bitti gözüyle bakılıyor. Ama sonra 1994'te Quentin Tarantino'nun kült filmi Ucuz Roman geliyor ve Willis %92'lik bir skorla sinema dünyasına ne kadar muhteşem bir geri dönüş yapılabileceğini herkese gösteriyor. 90'ların sonunda ise 6. His gibi bir filmle bize şunu kanıtladı: Ben sadece binalardan atlayan adam değilim. O filmdeki sessiz, derin, hassas karakteriyle hepimizi ters köşe yaptı ve oyunculuğunun ne kadar katmanlı, ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha kanıtlamış oldu. Kariyerini yeniden tanımladı resmen.
Ve şimdi hikayenin en zor, en karmaşık ve en yürek burkan kısmına geliyoruz. Kariyerinin son yılları ve o kafa karıştıran filmlerin ardındaki trajik gerçeğe. Birçok hayranı gibi siz de belki merak etmişsinizdir. Bruce Willis gibi bir dev neden bu kadar çok hani tabiri caizse vasat filmde oynamaya başladı? Herkesin kafası karışıktı. Eleştirmenler çok sert yorumlar yapıyordu. Ama işte perdenin arkasında kimsenin görmediği çok büyük bir savaş veriyordu.
Ve sonra Mart 2022'de o haber geldi. Ailesi Willis'in afazi teşhisi nedeniyle oyunculuğu bıraktığını açıkladı. Bir yıl sonra ise durumun daha da ciddi olduğu anlaşıldı. Frontotemporal demans. İşte o an, o son filmlerin hepsi bir anda anlam kazandı. Onlar bir kariyer düşüşü değil, korkunç bir hastalığın ilk sinyalleriymiş aslında.
Peki afazi tam olarak ne demek? Kısaca beynin dili anlama ve kullanma merkezlerini vuran bir bozukluk. Bu da sette neden repliklerini hatırlamakta, iletişim kurmakta bu kadar zorlandığını maalesef çok net ve acı bir şekilde açıklıyor.
FTD ise bu daha da farklı. Sadece hafızayı değil, bir insanın kişiliğini, davranışlarını, yani onu o yapan her şeyi yavaş yavaş elinden alan çok acımasız bir demans türü. İşte Willis ve ailesinin verdiği mücadelenin büyüklüğü de tam olarak bu.
Bu noktadan sonra hikaye artık filmlerden, rollerden çıkıyor ve çok daha insani bir yere, bir ailenin mücadelesine ve onların yarattığı yepyeni bir mirasa odaklanıyor. Kızı Rumer'ın şu sözleri durumu o kadar güzel özetliyor ki, bu sözler hastalığın o klinik, soğuk yüzünün arkasındaki o derin sevgi bağını, o insani sıcaklığını bize gösteriyor. Ve Willis ailesi gerçekten inanılmaz bir şey yapıyor. Bu çok kişisel acıyı alıp başkalarına yardım etmek için bir güce dönüştürüyorlar. Hikayelerini cesurca, açıkça paylaşarak hem bu hastalık hakkında farkındalık yaratıyorlar hem de benzer yollardan geçen binlerce aileye yalnız değilsiniz diyorlar. Sonuçta Bruce Willis'in hikayesine baktığımızda ne görüyoruz? Evet, unutulmaz bir Hollywood efsanesi. Ama artık bundan çok daha fazlası. O, en zor zamanlarda bile sevginin ve ailenin insanı nasıl ayakta tuttuğunu gösteren bir ilham kaynağı. Bu da akla şu soruyu getiriyor. Bir mirası neyle ölçeriz? Oynadığı rollerle mi, yoksa gösterdiği o inanılmaz güç ve cesaretle mi?